Merhaba arkadaşlar. Hadi gelin sorumuzu bir inceleyelim. Hangisi çift sayıdır diye sormuş. X ve Y aralarında asal sayılardır. Şimdi biliyorum ki X ve Y aralarında asal sayılarsa hatırlatmak için yazıyorum. X, Y aralarında asal, A ve B eğer aralarında asalsa X direkt A, Y direkt de neydi? B idi. O zaman ifademize düzenlemekle başlayalım. X artı iki Y eşittir altı x eksi dokuz y şeklinde. Hemen x'i ne yapalım? Sağ tarafa atalım. Kaldı beş x. Eksi dokuz y'yi de sol tarafa alırsam on bir y kaldı. O zaman buradan x bölü y'nin on bir bölü beş olduğunu biliyorum. Eksi y aralarında asal, on bir ve beş de aralarında asalsa artık x direkt on birdir. Y direkt nedir? beştir. Aşağıdakilerden hangisi çift sayıdır demiş. Hemen bakalım. on birin beşinci kuvveti nedir? E tek. E bu da ne? Çift. O zaman tekle çifti topladın ne geldi? Tek geldi. Y eksi x üzeri yirmi beş. Ne var? beş. Eksi on bir. E burası ne oldu? Çift oldu. Çiftin çift kuvveti çifttir. O zaman cevabım Bursa oldu.